Merhaba sevgili Can. Bir narsistle evli olduğunuzu gösteren 12 tane ipucundan bahsedeceğim size. Siz tabii ki bu narsistle evli olduğunuzu anlamışsınızdır da bazen şöyle diyorsunuz. Acaba ben miyim narsist, o mudur narsist? Tamam mı? Bazen de narsistlik özellikleri var ama diyorsun ki gerçekten narsist mi bu, değil mi? Tamam mı? Ya da belki de adamcağız ya da kadıncağız narsist değil de sen öyle zannediyorsun. Çünkü herkes %100 narsist olacak diye bir şey yok. Bazen kusurlu şemalarımız oluyor. Sadece bir şemadan ötürü narsist diye onu yaftalayamayız. Tamam mı? Onun için kimle beraber olduğunu ve ilişkine bir şey katmak, evliliğine bir şey katmak için bu videoyu sonuna kadar izle. Bir maddelere bak, bir kendine bak. Bir de geçen hafta da söylediğim gibi kendine bir kişi seç ve oradan devam et. Çünkü bir ondan, bir ondan, bir ondan kafan karman çorman oluyor, çorba oluyor. Tamam. Ve bilgilerini birbirine sentez edemiyorsun. Ama bir tane hocan olursa oradan devam edersin ya da 2 tane ya da 3 tane böyle sürekli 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 değiştirdin mi kafan karışır cancağızım. Kendine bunu yapma. Tamam. Ara sıra bunu söyleyeceğim bundan sonra. Evet sevgili Can, narsistle evli olduğunu gösteren 12 ipucunu sana vermek istiyorum. Herhangi bir evliliğin zorlukları vardır. Herkesin evliliğinde bir parça zorluk vardır. Ancak eşlerden biri narsist özelliklerini sergilediğinde dinamikler özellikle karmakarışık ve yorucu hale gelebilir. Eşinizin aşırı kendine odaklandığını, ihtiyaçlarınızı önemsemediğini veya sizi gizli yollarla manipülatif ettiğini hissettiyseniz bir narsistle de evli olabilirsiniz. İşaretleri tanımak, durumu anlamak ve nasıl ilerleyeceğinize karar vermek için ilk adım. Eşinizin narsist eğilimleri olup olmadığını belirlemenize yardımcı olacak o 12 ipucunu mutlaka dikkatlice yazın. Bir bakın bakalım gerçekten var mı? Bir ders çalışın ya, bir ders çalışın. Bir, konuşmalara hakim olurlar. Narsistik bir eş her konuşmayı kendi hakkında yapma eğilimindedir. Hani bir var ya, benim hakkımda çok konuştuk cancağızım. Biraz da sen benim hakkımda konuş. Yani benim hakkımda diyor, kendim hakkında çok konuştum. Biraz da sen benim hakkımda konuş. Hafif bir sohbette veya ciddi bir tartışma olsun. Odak noktası kendi başarıları veya görüşleri, yönlendirmeleri, yollarını bulurlar. Muhtemelen nadiren sizin düşünceleriniz veya hislerinizi sorarlar. Bu da sizi duyulmamış ve görülmemiş hissettirir. İlişki içinde duyulmamış ve görülmemiş. Örneğin kişisel bir başarınızı paylaşırsınız. Onlar da kendi hikayelerle sizi hemen geride bırakabilirler. Zamanla bu bir davranış Davranış gibi olur, davranış olur. Bu davranış sizin rolünüzü sadece onlar oynamak ve hayranlık duymak olduğunu hissetmenize neden olabilir. Yani sizin ilişkideki rolünüz sadece onu onaylamak ve ona hayranlık duymak üzerine olduğunu hissedersin. Empatiden yoksundurlar. İkincisi, empati kurmazlar. Empati başkasının duygularını anlama ve paylaşma yeteneğidir. Genellikle narsist bir partner eksiktir bu konuda. Seni anlamaz, duygularınızı kabul etmekte zorlanırlar, endişenizi görmezden gelirler veya deneyimlerinizi önemsemezler. Üzülseniz sizi rahatlatmak yerine aşırı tepki verdiğinizi iddia edebilirler. Veya durumu, duygularınızı onları nasıl etkilediğiyle ilgili size bilgi verirler. Ya sen, bana ne senin, şu an ben üzgünüm, benimle ilgilensene. Benim derdimi anlamaya çalışsana. Benim nasıl olduğumu anlamaya çalışsana. Anlamaz. Kendisinin o konuyla ilgili duygularını, bu durumu anlatmaya çalışır. Bu duygusal destek eksikliği kendinizi izole edilmiş ve geçersiz hissetmenize de neden olabilir. Bir bak bakalım nasıl hissediyorsun. Üçüncüsü, sürekli onay ararlar. Bir narsist hayranlık ve övgüyle beslenir. Yani narsist olmadan da insan onay arayabilir. Onay eksikliği vardır çocukluğunda, onay arayabilir. Narsist olması şart değil. Ama narsistler anlarsın onu. Sürekli onunla ilgilidir her şey. Öbürü ara sıra mola verir. Bir narsist hayranlık, övgüyle beslenir. Genellikle iltifatları arar ve yeterince takdir edilmediğini hissederse sinirli ve içine kapanık olabilirler, geri çekilir. Öz saygıları genellikle kırılgan ve değerli hissetmek için dışarıdan onay arama üzerine kuruludur. Yani dışarıdan onay almaya güvenirler bir iyi hissedebilmek için. Partnerinizin dış görünüşe, başarıya ve sosyal statüye aşırı önem verdiği ve bunları başkalarından hayranlık kazanmak için bir araç olarak kullandığını fark edebilirsiniz. Bu zamanda siz kendinizi çok kötü hissettiğinizde lütfen kendinize zaman verin. Zaman verin olayı anlamak için. Çünkü bu söylediğimiz her şey normal insanın bir şeması da olabilir. Bunların bir araya gelmesi ve onun davranışlarında bir problem olduğunu anlamanla ilgili bir şey. Dördüncüsü, gaslighting yaparlar. Gaslighting gerçeklik algınızı sorgulamanıza neden olan bir manipülasyon biçimidir ve narsistik davranışın bir özelliğidir. Partneriniz söyledikleri veya yaptıkları şeyleri inkar ederler. Eylemleri için sizi suçlayabilir veya kafa karışıklığı ya da hatalı hissetmeniz için gerçekleri sarktırırlar sevgili Can. Örneğin olaylardan emin olsanız bile Abartıyorsun, yanlış hatırlıyorsun, hatırlamıyorsun diyebilirler. Zamanla bu taktik özgüveninizi aşındırabilir ve yargınızdan şüphe etmenize neden olabilir. Abartılı bir hak duygusuna sahiptirler. Narsist sana önce bir sürü vaatlerde bulunur, bulunur, bulunur. Sonra sana der ki abartıyorsun, yalan söylüyorsun, hatırlamıyorsun ve kendinden şüphe etmene neden olabilir. Ve aslında 5. madde olan abartılı bir hak sahibi, onların her türlü hak onlara aittir ilişkide. Hep o haklıdır, hep o haklıdır. Sen hiç haklı olmazsın. Sana hak verdiği zaman zaten onu peşin geri alır. Hani kaşıkla verir, kepçeyle alır deriz ya. Aynı öyle yapar. Duygusuna, yani hak duygusuna sahiptir. Narsist bireyler genellikle özel muameleyi hak ettiklerine inanırlar. İster bir restoranda en iyi koltuk olsun, ister sizden gelen sarsılmaz ilgi olsun, başkalarının özellikle eşlerinin ihtiyaçlarını karşılamalarını beklerler. Bu olmadığında küskün, öfkeli olabilirler. Bu hak sahibi olma duygusu zamanınızı nasıl harcadığınızı dikkat edin. Bir bakın bakalım bunların her şeye hakkı olduğu için siz nasıl böyle zaman harcıyorsunuz sürekli o kendini iyi hissetsin diye. Dışarıdan destek alabilirsiniz sevgili canlar. Tek taraflı kararlar almak gibi kontrolcü davranışları gösterirler ve seni de çok zor durumda bırakabilirler. Böyle şeyler olduğunda yardım al. Eğer sen tek başına ona gücün yetmiyorsa destek al. Ne yapabileceğini sana anlatabiliriz. Ne yapabileceğinle ilgili tavsiyede bulunabiliriz sevgili canım. Altıncısı, eleştirilerle başa çıkmakta çok zorlanır. Narsistleri eleştirdiğin zaman onlara sanki düşman olduğunu düşünürler. Bir hatasını söylediğin zaman düzeltme yoluna asla gitmez. Seni düşman beller. Narsistler özgüven yansıtırken öz saygıları genellikle kırılgandır. Yapıcı eleştiriyi bile savunmacı tepkilerle ve düpedüz öfkeyle tepki verebilirler. Tetiklenir. Partneriniz suçlamayı savuşturabilmek için size küçümseyici olabilir, incitici yorumlarda da yapabilir. Ve misilleme, narsistin birebir misillemesi vardır. Bir şey yaptınız, biraz bekleyin, bir saat içinde <laughs> size misilleme yapabilir. Ya da onu tutar tutar, o kadar cesareti yoksa bir gün mutlaka yapar. Bir takip et. Eleştiriye karşı aşırı duyarlılık dürüst iletişimi zorlaştırabilir ve çatışmayı tırmandırma korkusuyla sorunları ele almaktan çekinmenize de neden olabilir sevgili canım. Yedincisi, kişisel kazanç için başkalarını sömürür narsistler. Narsistin şöyle bir sevgi anlayışı vardır. Kârım varsa seviyorum. Küçük bir kâr gene severim. Birazcık kâr gene severim. Ama hiç kârım yok, o zaman sevmiyorum. O zaman sevmiyorum. Hiç kârı yoksa sevmiyorum.
Kar olmak zorunda. Tabii ki alma verme dengesine dikkat etmek lazım. Alıyorsa vermek, veriyorsa almak. Yani alma verme dengesi. Ama o öyle bir verme dengesi yoktur onda. O sürekli alacak, alacak ve alacak. Sevgili canım, kişisel kazanç için başkalarını sömürürler. Narsistik bir ilişkide partnerinizin hedefine ulaşmak için başkalarını, arkadaş, aile, hatta sizi kullandığını fark edebilirsiniz. Durumları kendi lehlerine sıklıkla başkalarının refahını pahasına manipüle ederler sevgili canım. Örneğin karşıdaki hiçbir şey teklif etmeden sizden iyilik isteyebilir veya sizi onlar için bir şey yapmaya zorlayabilir. Suçluluk duygusu yaratabilir bu konuda. Sömürü düzeni kullanmak için sömürü <laughs> yapabilir. Kullanılmış bir değersiz, yani kullanılmış hissedersiniz. Değersiz hissetmenize neden olabilir. Sekizincisi, yüzeysel çekicilik gösterirler. Narsistler inanılmaz derecede çekici olabilirler. Özellikle toplum içinde veya bir ilişkinin başlangıcında. Bu çekicilik genellikle bencil doğalarını maskelemeye yarar. Onları daha sevimli ve ulaşılabilir kılar. Partnerinizin ilk başlarda sizi büyük jestlerle nasıl büyüleyeceğini, ancak balayı dönemi bittikten sonra gerçek yüzünün nasıl ortaya çıktığını hatırlayabilirsiniz. Hepiniz yaşamışsınızdır eğer onunla beraberseniz. Dokuzuncusu, gerçek yakınlıkla mücadele ederler. Derin duygusal bir bağ kurmak kırılganlık gerektirir, duygusallık gerektirir. Narsistlerin mücadele ettiği bir şey var. Gerçek benlikleri sık sık saklı tutarlar. Bu da sizin onlarla gerçekten yakın hissetmenizi zorlaştırır. Bu yakınlık eksikliği fiziksel olarak birlikte olsanız bile yalnız hissetmenize neden olabilir. Duygusal duvar ve yüzeysel etkileşimler. Sanki bir duvarla berabersiniz, duvarla beraber. İlişkide önemli bir kopukluk yaratır sevgili canım. Onunla güçlü bir birliktelik kuramazsın. Onunla samimiyet kurarsın ama o başka şey düşünüyordur seninle ilgili. Sen başka bir şey düşünüyorsun. O senden nasıl menfaat güdeceğini düşünürken sen onu ne kadar çok sevdiğini düşünüyor olabilirsin. Onuncusu, güçlü bir kontrol ihtiyacı vardır. Narsistik bir eş genellikle ilişki üzerinde kontrolü sürdürmeye çalışır. Bu hakimiyet ihtiyacı ev, eşler, işlerde de nasıl yapılacağı, ev işleri nasıl yapacağı, evdeki durum, karar vermekle gibi ince yollarla veya mali durumunuzu veya sosyal etkileşimlerinizi izlemek gibi daha açık biçimde ortaya da koyabilir. Her şeyi kontrol eder, her şeyi. Kontrol arayışı, davranışları genellikle derin ve bir Kırılganlık korkusundan ve üstünlük hissetme ihtiyacından kaynaklanır. Ne yazık ki bu dinamik bağımsızlığınızı ve kendinizi ifade etme yeteneğinizi de engeller. Bir maaşını elinden aldığında, onu kontrol etmek istediğinde, o yatırım yapmak istediğinde, ya şu maaşımı bana ver de ben yapayım ne yapacaksam diyemezsin. Ben katkıda bulunayım diyemezsin. Çünkü o maaş onun maaşıdır. Yani senin değil, onun maaşıdır. Tamam. Sen onun için çalışıyorsun. Sevgili canım, o senin için çalışmıyor. Yani birbiriniz için de çalışmıyorsunuz. Ortak bir kazancınız değil. Gösterişte öyle olsa da tamamen her şey ona aittir. 11.si nadiren özür dilerler. Nadiren özür dilemek hatayı kabul etmek gerektirir. Narsistlerin zor bulduğu bir adımdır. Zor bulduğu bir adımdır. Çünkü onlar sorumluluktan kaçınmak için durumları çarpıtabilir ve özür dilemesi gerekenin siz olduğunu ima ederler. Senin yüzünden, seni aldattım. Senin yüzünden, sen bana gerektiği gibi davranmadığın için seni aldattım. Sana ihanet ettim senin yüzünden. İşte seni borçlandırdım senin yüzünden. Sana şunu yaptım senin yüzünden. Bana bunu yaptım senin yüzünden. Her şey senin yüzündendir sevgili can. Ondan özür bekleme. Eğer özür diliyorsa sen de muhtemelen daha güçlü bir şey buldu ve onun için yapıyor bunu. Yoksa senin kara kaşın kara gözün için değil sevgili canım. Eylemlerini sıkça sizi açıkça incittiği durumlarda bile davranışlarını haklı çıkarabilir ve duygularınızı tamamen göz ardı edebilir, sorumluluk almayı reddeder, çatışmaları çözmeyi neredeyse imkansız hale getirir. 12.si aşırı duygu değişimleri sergilerler sevgili can. Narsistler genellikle öngörülemeyen duygusal iniş çıkışlar yaşarlar. Bir an size sevgi yağdırabilirler ve bir sonraki an soğuk, mesafeli ve öfkeli olabilirler. Bu tutarsızlık onların nasıl tepki vereceğinden emin olmayarak yumurta kabukları üzerinde yürümenize neden olabilir. Zamanla dengesiz davranışları duygusal ferahınızı, refahınızı olumsuz etkileyebilir. Eğer bu ipuçları sizin işinize yaradıysa, bunlar size tanıdık geliyorsa, duygusal sağlığınıza öncelik vermeniz çok önemli sevgili can. Narsistik bir eşle yaşamak yorucu olabilir. Ancak bu zorlu durumla başa çıkmak için atabileceğiniz bir sürü adımlar var. Narsistik kişilik özellikleri hakkında kendinizi eğitin ve bir pencereden bakın, kendi hayatınızda bir perspektif, ay bazen de konuşamıyorum, sağlayabilecek güvenilir arkadaşlarınıza, yani Objektif bakacak bakış açısı olan arkadaşlarınıza ihtiyaçlarınızdan bahsedin, kendinizden bahsedin. Eğer bu böyle bir şey bahsetmek istemiyorsanız güvendiğiniz bir danışmandan size yardım etmesini, destek olmasını isteyin. Sevgili canlar, lütfen birbirinizden destek alın. Terapistle konuşmayı düşünün. Çünkü onlar sizin koşullarınıza göre uyarlanmış rehberlikler sunabilir. Zihin sağlığınızı korumak, ihtiyaçlarınızın saygı görmesini sağlamak için sınırlar koyun. Eşiniz bu sınırları sürekli olarak göz ardı ediyorsa ilişkiyi yeniden değerlendirmek ve kendiniz için bir şeyler yapmak zorundasınız. Kendiniz için yapmalısınız sevgili canım. Unutmayın, evliliğinizdeki narsizmin belirtilerini fark etmek eşinizi etiketlemek anlamına gelmez. Önemli olan oyundaki dinamikleri anlamak ve bir biçimde karar alabilmek için kendinizi güçlendirmektir sevgili canım. Bir narsistle evli olmak duygusal bir hız trenine binmek gibi hissettirebilir. Cazibeleri, karizmaları ve sizi başlangıçta çekmiş olsa da bencil davranışlarıyla yaşamın gerçekleri yorucu olabilir. Bu 12 ipucuyu belirleyip proaktif adımlar atarak hayatınıza bir netlik ve kontrol duygusunu yeniden kazanabilirsiniz. Kendi hayatınızın kontrolünü yeniden elinize alabilirsiniz. Bir profesyonelle çalışabilirsiniz veya beni de arayabilirsiniz. Kendi başınıza ilerlemeyi de seçebilirsiniz tabii ki. Sevgili Can, eğer bu video senin işine yaradıysa sevgili arkadaşlarına, dostlarına da göndererek onların da kendilerinin test etmelerine yardımcı olabilirsin. Eğer beğenirsen listede de yukarıya doğru çıkar. Eğer abone değilsen, olursan da çok işimize yarar. Sevgili Can, katıl üyesiysen başımın tacısın. Sayende başka insanlara da yardım ediyorum. Teşekkür ederim. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.